İki. Bir. İki. Olduğun yerde aç bacakları. Hemen aç, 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 aç. Otur, aç. Otur, önce otur, önce otur. Heh, aç. Açabildiğin kadar. Bak bazıları iyi açıyor değil mi? Bunlar niye? Çalışıyorlar çünkü. Bak. Kamburunu çıkarma, dik dur. Dik dur, evet. İki sola iki sağ. Başla. Bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, son, dört, bir, iki, sola. Hep beraber. Bir, iki, sağ. Bir, iki, orada kal. Bir, iki, üç, dört, beş. Diğer tarafta. Orada kal. Bir, iki, üç, dört, beş. Evet, bir. Eller havada. Elleri kaldır bakayım göreyim. İki, yat. Uzan. Bir, iki. Parmak uçlarını geriye çek. Dizleri kırma. Bir, iki, bir, iki. Orada kal. Tam uzan. Bir, iki, üç, dört, beş. Evet. Tamamdır.